Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Mortal Kombat Mobile'da e, büyük bir paket açılımı yapacağız. E, yaklaşık on beş tane paket açacağız. Ya kime göre neye göre büyük, e, orası tartışılır. Şurada e, mesajımız varmış. Yani bir önceki mesajlardan yine geç. Hadi. Kabul ediyorum, kabul etmiyor şu an. Neyse, store'a girelim. E, hemen açılıma başlayalım. Bronz paketimiz de yokmuş. iki saate gelecekmiş. Gold pack açacaktık dediğim gibi. Hemen açalım bakalım. Hadi bakalım. Ben on beş dedim de on beşten fazla oluyor galiba. Yok hayır, on beş on beş. Aynen on beş civarı bir şey olacak. Hadi bakalım ilk paketimizden hangi karakter çıkacak? Şöyle hadi bakalım. Kung Lao, Hat-trick Kung Lao çıktı. Güzel. Ee, İnşallah klasik Mileena çıkar. Çünkü o en güçlülerden biri. En güçlü gold karakterlerden biri. Hadi bakalım açılsın hızlıca. Bakalım bundan ne gelecek. Şuraları, şu açılımı hızlıca geçiyorum. Ee, Jacqui Briggs'in support kartı geldi. Trooper'ın support kartı geldi ve Balance, Balanced Kenji geldi. Yeni bir kart. Bu aralar bayağı bir yeni ee, şey gold kartım var. Hiç onları kullanmadım yani. Kullanacak fırsat olmuyor ya. O yüzden yeni karttan ziyade e, fuse kart istiyorum. Hani fuse'lanacak karakterler gelsin. Daha iyi oluyor. Evet, upgrade kartı geldi. Bir tane aksesuar geldi. Bunda fuse'u dokuz oldu. Evet, Blood Gods Catalog Kahan geldi. Şu ana kadar güçsüz karakterler çıkıyor ya. Şey, kötü oldu bu yani. O kadar biriktiriyoruz. Adam gibi bir karakter çıkmazsa ayıp olur yani. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Upgrade kartı. Bir aksesuar daha geldi. Bunun da fuse'u dokuz oldu. Ve Tactical Sonya Blade çıktı. Bunun da fuse'u bir oldu. Of ya, güzel karakterler çıkmıyor ya. İnşallah şu an kaç tane karakter, kaç tane kart, aman karakter diyorum. Kaç paket kaldı? Ee, bununla beraber on altı paket. Pardon, on altı diyorum, buna beraber on bir. Level kartı çıktı. Oshtek'in support kartı çıktı. Ve Shaolin Master Kung Lao. Bu, bu güzel oldu. Bu e, galiba Kung Lao'nun en iyi versiyonlarından biri. Ve Fuse iki. Birin, daha birinci seviye Fuse iki. üç defa karttan çıkarttım yani. Güzel oldu bu. E, şu an şu ana kadar çıkan en iyi buydu yani. Bu paket açılımında. Hadi bakalım.
Şöyle açalım. Burayı bu sefer geçmeyeceğim. Evet, bir tane upgrade kartı. Bir upgrade kartı daha ve Posted Kenshi geldi. Bu az önceki Kenshi'den bir farklı ama hasarları hasarları nasıl onu bilmiyorum. Galiba o az önceki balance balance denen daha güçlü. Güzel. Hemen e, bir paket daha açıyorum. Mileena gelsin ya. Klasik Mileena istiyorum. Onun fuse'u sıfır. Bir fuse bir yapmak istiyorum. Onun upgrade kartı. Bir tane armor ama bizde max'mış. Blood God Kotal Kahn geldi bir daha. Onun fuse'u bir oldu. Hasar düşük ya bunun. Blood God'ı kötü oldu yani. İki paket buna gitti. Daha güzel bir şeyler gelebilirdi. Hadi bakalım. Evet, ne gelecek? Level kart, aman upgrade level kartı geldi. Armor geldi ve Shaolin Master Kung Lao abi daha. Bu da güzel oldu. Fuse üç oldu direkt. Karakter birinci seviye Fuse üç. Şansa bak. Hemen bir tane daha açıyorum. dört paketimiz kaldı. dört kaç tane kaldı ya? dört diyorum. altı tane kaldı galiba. Ee, yine aksesuar geldi. Aksesuarlar max aksesuarlar geliyor. Şu, bu e, bundan geldi. Fuse'u kaç oldu? yedi olmuş. Grandmaster Sub-Zero geldi. Güzel. Sub-Zero'm yoktu. İyi oldu. Sadece Silver Sub-Zero vardı. Sub-Zero'yu seviyorum yani karakter olarak. En çok en çok sevdiğim karakter Scorpion. İkinci Sub-Zero geliyor olabilir. Ama e, tam emin değilim. Bakalım bundan ne gelecek? Bir upgrade kartı. Yine bir armor ama bende olan bir armor ve Hattrick Kung Lao geldi. Bugün Kung Lao üzerinden yürüyoruz. Ama keşke Hattrick değil de e, öbür arkadaş gelseydi. Shaolin Master gelseydi. Ama bu Hattrick, e, Hattrick Kung Lao'nun da seç, karakteri seçtiğimiz savaş içinde karakteri savaşa dahil ettiğimiz anda girişinde bir giriş efekti var. Yani efekt, efekt değil de işte girerken bir hasar veriyor rakibe, öyle diyeyim işte. O özelliği güzel onun da. Upgrade kartı, yine bir level kartı. Master of Soul'un Souls Ermac geldi. Yani bu iyi mi bilemem. Biraz iyi yani, çok da aşırı da iyi değil. Keşke e, bu Ermac yerine e, neydi onun? Paro Ermac gelseydi. O daha güçlü bir karakter. Hadi bakalım bundan ne geliyor? Armor geldi. O Fuse X oldu. Maxlandı. Bakalım şekli nasıl değişecek.
Oo, bıçak geldi ucuna, güzel. Baya güzel gözüküyor. Bir daha Kung Lao, hem de Shaolin Master Kung Lao. Burada üç defa çıkarttık karakteri bu bölümde. <laughs> Güzel, bayağı <laughs> güçlendi şu an. Fuse dört oldu. <laughs> Şansa bak ya. Kung harbiden bu bölümde Kung Lao üzerinden yürüyoruz. Kaç tane Kung Lao çıktı ya? üç Shaolin Master çıktı. iki de Hat-trick çıktı. Zaten topu da on beş paket açacağız. beşinden Kung Lao çıktı. Evet, bununla beraber son üç paketimiz. Upgrade kartı, Upgrade kartı, Master of Souls, Ermac bir daha. Hep aynı karakterleri veriyor ya. Bir farklı karakter verse çok güzel olacak. Alalım bakalım bu karakterim, karakterim. Bir paket daha açıyoruz. Hadi artık ya, son iki paket güzel bir şey gelsin ya. Shaolin Master gelirse güzel olur bak, Kung Lao. Onu severim. Upgrade kartı level. Ee, yine bir upgrade kartı. Master of Souls Ermac. Abi habire Ermac çıkıyor bu sefer de ya. Fuse. üç tane de Ermac çıktı. Yalnız bayağı güçlendi. Harbiden bayağı güçlendi. Son paketimizde açıyoruz. üç tane ruhum kalacak. Hadi bakalım ya, son paketten artık güzel bir şey çıksın. Bir klasik Mileena istiyorum ya. Klasik Mileena bak, çok aşırı bir şey değil. Mileena ya. Abartmayın bu kadar yani, bir Mileena veremiyorsunuz. Level up. Upgrade ve hadi bakalım. Master of Souls Ermac. Yani alkışlanacak bir hareket. Oyun inatla aynı karakterleri vermeye devam ediyor. Neyse, ben de zaten aynı karakter versin istiyordum da. Bunu versin istemiyordum. Güzel. Fuse dört oldu. yirmi iki, yirmi ikinci seviyeye göre hasarı ve sağlığı iyi mi bilmiyorum. Yani genel olarak e, Fuse dörtte hasarlar ne kadar onu bilmiyorum. Evet, açacak başka bir paketimiz kalmadı. Şöyle Collection'a gelelim. Şöyle view diyelim. Support'una support'una diyorum pardon. Fuse'una göre sıralandırabiliyor muyuz? Şuradan bir bakayım. Fuse var mı? Aynen varmış. Yalnız bu fuse azdan çoğaldı. Çoktan az yapacağız. Heh, şöyle. Şimdi bize ne çıktı? Sergeant falan filan, geç onları. Bize çıkanlar nerede? Aynen. Şimdi bak şunun üç iki bir. Bize şu Kung Lao'dan geldi. dört tane çıktı galiba. dört veya üç. Master of Souls Ermac'tan dört tane çıktı. <laughs> Yani e, başka ne çıktı? Raiden çıkmadı. Hmm, Kung Lao, Hat-trick Kung Lao çıktı. Bir tane hop, yanlış Sony'ye girdik.
Ee, Tactical Sonya çıktı bir tane. Başka iki tane Bloodcut Kotal Kahn. Sonra ee, bir tane Posted Kenshi. Başka başka Grandmaster Sub-Zero geldi. Yalnız bunun hasarı artmış. Bunu ilk çık çıktığı zaman dokuz yüzlerdeydi bak. E, saldı, hasarı dokuz yüzlerdeydi. Nasıl olduysa artmış. Anlamadım. Allah Allah. Başka e, bir de Balanced Kenshi çıkmıştı galiba. Aynen, Balanced Kenshi de burada. Başka karakter çıkmadı sanırsam. Ya keşke şu Master of Souls Ermac yerine Paro Ermac gelseydi. Harika olurdu ya. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani şu an hasarı düşük gözüküyor ama bence aşırı güçlü yani. Ya karşılaştırmak stand, e, stand double Johnny Cage ile karşılaştır mesela. yirmi altıncı seviye. üç bin altı yüz otuz üç hasarı, dört bin beş yüz on altıda sağlığı var. Ermac'a bakıyoruz, on altıncı seviye, dört bin üç yüz doksan hasarı var. dört bin otuz sekizde canı var. Zaten canı düşük olması normal, seviye on seviye fark var aralarında. Ama e, hasar farkına bakın yani. Yaklaşık altı yüz hasar farkı var. Hatta yedi yüz. Aynen. Yaklaşık yedi yüz hasar farkı var. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu bitirmiyorum. Yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Hmm. üç, iki, bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. üç, iki, bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi. üç, iki, bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma üç, iki, bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.